Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün Sobha'nın satış ofisindeyiz ve sizlere Hartland iki projesini tanıtacağız. Meydan bölgesinde bölge olarak M B R City'de Muhammed Bin Rashid City diye geçer. Arkamda görmüş olduğunuz harika maket. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daire seçenekleri var. Aynı zamanda villalar da var. beş oda, altı oda villalar şu an mevcut. Villa fiyatları yirmi iki milyon, yirmi üç milyon dirhemden başlıyor. otuz beş milyon dirheme kadar mevcut. Aynı zamanda Sobha'nın sahibi de burada yaşayacak. Kendisinin malikanesi de burada var ve özel saraylar da var buranın içinde. Bunlara özel olarak görüşebiliriz. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daire teklifleri burada, fiyatları bir milyon altı yüz bin, bir milyon altı yüz altmış altı bin dirhemden başlıyor bir artı birler. iki artı birler iki buçuk milyon dirhemden başlıyor. üç artı birler de üç buçuk milyon dirhemden başlıyor. üç tane kristal lagun dediğimiz e, yapay deniz şeklinde havuzları var. Artı kafe, restoran, gym, yürüyüş yolları hepsi mevcut. İş merkezleri mevcut. Şimdi detaylı e, diğer makete geçelim, yakın makete. Abdullah, beni takip et lütfen. Burası Master Community olarak e, büyük bir site olarak, yani binlerce daire, binlerce e, kişi içeride yaşayacak. Şehir içinde şehir kurmuşlar, o şekilde söyleyebiliriz. Şu an Sobha'nın e, satış ofisindeyiz. Aynı inşaatın yapılacağı bölgedeyiz. E, Sobha Hartland bir olarak geçiyor bu içinde bulunduğumuz bölge. Şu an teslime yakın dairelerde Hartland birde arkamızda var, burada da var. Sobha kalitesiyle e, meşhur bir firma. Kaliteli inşaat yapmasıyla meşhur. Daha önceki videolarda sizlere Sobha'nın Experience Stüdyosu'nu göstermiştik. E, demir nasıl kullanıyor, nasıl bağlıyorlar, temel nasıl, betonlama sistemleri nasıl, alüminyum cam kapı sistemleri nasıl, hepsinden bahsetmiştik. Şimdi Hartland ikinin detayına gireceğiz. Burada e, eğitimler de alıyoruz. Tüm projelerle ilgili, tanıtımlarla ilgili, e, availability, stok listeleriyle ilgili, satış fiyatları artması, yeni projelerin gelmesi hepsi şu an içeride bulunan kişiler gayrimenkul danışmanları, brokerlar artı e, yatırımcılar da mevcut içeride. Direkt gelenler de var, e, bizler aracılığıyla gelenler de var. Sobha Hartland ikinin şu an avantajlı olan en son satış açtıkları lansmanda bir oda, iki artı iki oda, üç oda olan e, kulesi, köşedeki kulesi bir milyon altı yüz bin e, dirhem. Burada başlangıç fiyatları var dedik. Buranın manzarasını şimdi gösterelim. Şu an biz bu alanın içerisindeyiz. Hartland bir. Hartland iki de şu fotoğrafın çekildiği alan. Hemen buranın karşısı burada. Ve şehir manzarası silüet bu şekilde olacak. İleriden Burj Khalifa'yı da görüyor. Ve diğer tarafında da manzara bu şekilde olacak. Şu gördüğünüz yeşil alan kuş cenneti. Flamingolar da var burada. Şunlar gerçek kuşlar.
E, Dubai'deki kuş cenneti diyebiliriz. Hemen bunun yanında Dubai Creek Harbor var. Aynı zamanda burası, şu alan e, D I F C, Dubai International Finance Center, borsanın bulunduğu alan ve Trade Center, ticaret merkezi. Trade Center e, bizdeki karşılığı İstanbul'da Büyükdere Caddesi'ndeki o kuleler, ofislerin ağırlıklı olduğu bölgeler, o şekilde diyebiliriz. E, burası da zaten Business Bay ve Downtown. Burj Khalifa, Burj Khalifa'nın etrafı ilk kare Downtown ve diğer kare şu şekilde Business Bay. Şehir merkezine yedi sekiz dakika arabayla sürüş mesafesinde olan bir proje. Aynı zamanda Sobha Hartland iki. Buradan nasıl alım yapabiliriz? Ödeme şartları nasıl? yüzde altmış inşaat bitene kadar, yüzde kırk anahtar tesliminde. yüzde altmışı nasıl ödüyoruz? Mesela buradan bir tane bir artı bir daire seçtik. bir milyon altı yüz elli, bir milyon yedi yüz bin dirhem rakamı. yüzde yirmisini hemen peşin veriyoruz. Daha sonrasında her yıl yüzde on ödeme yapıyoruz. Anahtar tesliminde de yüzde kırk. Her yıl yani bir kere yüzde on ödeme yapıyoruz. bir milyon yedi yüz bin dirhem daire fiyatı yüz yetmiş bin dirhem her yıl ödeme yapıyoruz. kırk elli bin dolar civarında bir rakam yapar ortalama. Ee, anahtar tesliminde de yüzde kırkı veriyoruz. Son kule iki bin yirmi dokuzun ilk çeyreğinde teslim. Diğer e, kuleler iki bin yirmi yedinin son çeyreğinde teslim. E, isterseniz diğer kulelerden alabilirsiniz ama ben rahat rahat ödeyeyim, her sene yüzde on ödeyeyim, para biriktirir gibi bir daire sahibi olayım derseniz son e, lansmandan, son kuleden de alabiliriz. E, gayet onun da şöyle yakınlaşırsan Abdullah, önünde sosyal imkanları mevcut. Sonsuzluk havuzları, infinity pool'ları, e, havuzu var. E, sahil kumsal şeklinde, beach şeklinde denize girilebilir. Artı aşağısında çay kahve alanları, yeme içme alanları, yürüyüş yolları hepsi onların da mevcut. Prime location'da e, metroya, metro da gelecek buraya iki üç sene sonra. Metroya da çok yakın bir proje. Bu projeden yer almak isterseniz e, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sobha Hartland iki, e, Downtown ve Business Bay'e en yakın olan bölgelerden bir tanesi ve e, oturmak için, yatırım için de avantajlı projelerden bir tanesi Dubai'de. En güzeli de ödeme şartı. Eğer e, ben yılda kırk elli bin dolar taksit ödeyebilirim derseniz buradan çok rahatlıkla ve yüzde yirmi de peşinatınız varsa tabii daire sahibi olabilirsiniz. En son teslimde ödeyeceğimiz yüzde kırkı da buranın Dubai bankalarından e, kredi çekerek e, ödeyebilirsiniz. Krediyi çekeriz, kiraya veririz daireyi. Kiranız krediyi karşılar. Bu şekilde bir alım da gerçekleştirmiş olup burada daire sahibi olmuş olabilirsiniz.
E, detaylı Dubai'deki e, tüm projeleri incelemek isterseniz Dubai Gayrimenkul Yatırım nokta com web sitemiz ve suna properties nokta a e web sitemize girerek e, tüm projeleri oradan inceleyebilirsiniz. Broşürleri indirebilirsiniz, kat planlarını inceleyebilirsiniz ve Dubai'deki tüm gayrimenkul projelerinin videolarını, tanıtımlarını detaylı izlemek isterseniz YouTube kanalımızın ismi Dubai Gayrimenkul Yatırım. YouTube kanalımızdan detaylı olarak e, tüm videoları izleyebilirsiniz. Lütfen videoları beğeniyorsanız e, like yapın, e, beğeniyorsanız yorumlarınızı lütfen belirtin e, ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.